Bu kanala bir noktada makyaj yaptığım bir video gelecekti. Bunu hepimiz biliyorduk. Ve o gün geldi. Ama tutorial'dan çok bugün bazı önemli meseleler konuşacağız. Şu an ders çalışmak için hazırlanıyorum. Çünkü neden hazırlanmayayım? Kime ne? İstediğim her şeyi yapabileceğim bir dünya. Bahçeşehir'de ders çalışacak alan yok. Büyük bir sıkıntı bu arada. Kimse bu meseleyi yeterince konuşmuyor. Nedense bu Bahçeşehir'de metrolar, kütüphaneler konusunda hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Bir ben mi konuşmak zorundayım? Siyaset bilimci miyim ne? Aklımıza da sürelim. Şuraya sürelim. Şuraya şöyle. Kafi. Zaten fondötenim yok. Çok üzücü. Kütüphanemiz var. Kütüphane bütün şeye kadar dolu. Neye kadar dolu? Neye kadar dolu denir? Bir şeye kadar dolu. Bütün kafeler dolu. Her yerde öğrenciler ders çalışıyor. Bu kadar çok ders çalışan öğrenci olması. Çünkü mantıken Bahçeşehir bir yaşam alanı. Banliyö. Yani bankalar kuracağına git birazcık. <laughs> Ne? AVM kuracağına git birazcık. Kitap kafe kur. Kitap kafe istiyoruz Bahçeşehir'e. Buradan duyurulur. Ayrıca kırtasiyelerimiz çok pahalı. Birazdan ALES bastırmam gerekiyor. ALES bakmadım bile. Neyi bastıracağım bilmiyorum. YDS, YÖKDİL falan da bastırmam gerekiyor. Buna param var mı hiçbir fikrim yok. O yüzden hüzünlü olaylar. Ayrıca bir diğer önemli mesele musluklar. Hiç şunu fark ettiniz mi? Lavabo musluğunda yüzümüzü yıkarken mutfak musluğunda yüzümüzü yıkamayı ben yıkamıyorum şahsen, bilmiyorum, bana iğrenç geliyor. Bana mesela atıyorum lavabo musluğuna bir şey düştüğü zaman onu yiyemem. Ama yere düşünce yerim <laughs> falan diye böyle. Çöpten yemek yiyen bir insan olarak çok da şey umurumda ama yani bilmiyorum, gereksiz bir şekilde mutfak musluğu fikri beni birazcık tiksindiriyor. Ayrıca taharet musluğunda vesairesinde akan suların aynı su olması. Bunu hiç düşündünüz mü? Çok ilginç değil mi? Tuvalet suyu aslında yüzümüzü yıkadığımız su mu? Buna mı tekabül ediyor? Çünkü arıtma olayı falan filan farklı borular bağlandığına dair bir şeyler de okudum. Okuduğum yazılar, makaleler olmak üzere falan. Ama bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. İlginç olaylar.
Bu kadardı. Şimdi hazırlanacağım. Ders çalışmaya gideceğim. Çünkü hazırlanmazsam psikolojik olarak ders çalışamam. Çalışacağımız yer Büşra'nın evi. Bu kadardı. Bir kafede çalışmak istiyorum. Ev ortamında ders çalışamıyorum. Bu kadardı. Görüşürüz. Aha.